Evet Sayın Valim.
Efendim hoş geldiniz tekrar. Sağ olun.
Sayın Bakanımız
Burada inşallah. Evet, Emniyet Müdürlüğümüzün efendim koordinasyon merkezi olarak burası kullanılıyor.
Bina anlaşılan yeni bir bina.
Evet efendim. Evet efendim.
Ya sağ olun.
Evet, evet efendim.
Bir açabilir miyiz? Bir açalım. Geleceğiz başkanım.
Arkadaşlar biraz geniş çalışın.
Hoş geldiniz Sayın Başkanım. Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Hayırlı bayramlar. İyi bayramlar.
Biz de burada çeşitli e, ziyaretlerde bulunacağız. Sahayı ziyaret edeceğiz. Çeşitli kesimlerle, sivil toplum kuruluşlarıyla görüşmelerimiz olacak. Yerel yöneticilerimizle görüşmelerimiz olacak. Sayın Bakanımız, milletvekillerimizle elbette istişarelerimiz olacak. E, bu vesileyle şunu ifade etmek isterim ki, ilk yaşandığı andan itibaren Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde depremle ilgili çalışmalar başlatılmıştır ve bugüne kadar yoğun bir şekilde çalışmalarımız devam etmektedir. İnşallah depremin yaralarını devlet ve millet olarak hep birlikte saracağız. Büyük bir afet yaşadık. Asrın afeti diyoruz. Asrın afetine asrın dayanışmasıyla karşılık vereceğiz. Başından beri bu anlayış içinde hareket ediyoruz. Ee, ilk müdahaleler sonrasında geçici barınma çalışmaları e, aşağı yukarı tamamlandı. İşte önce çadır kentler, sonra konteyner e, alanları oluşturuldu. Şimdi gündemimizde kalıcı konutların barınma imkanlarının oluşturulup vatandaşımıza teslim edilmesi var. Bu konularda geldiğimiz son durumu arkadaşlarımızla birazdan alacağımız briefingde ve saha ziyaretlerinde değerlendireceğiz. Ancak en az konutlar kadar önemli olan altyapının yenilenmesi, altyapıdaki sıkıntıların giderilmesi, bir taraftan da sosyal ve ekonomik hayatın, ortamın normalleşmesi ve canlılığını kazanması. Dolayısıyla önümüzdeki süreçte bir taraftan kalıcı konutları inşa ederken diğer taraftan altyapıyı geliştirmeye ve ekonomik ortamı canlandırmaya dönük adımlar atmaya hep birlikte devam edeceğiz. Uzaktan konuşmak kolay. Klavyelerin başına geçip cümleler yazmak da kolay. Ama bu tür durumlarda sahada olmak, vatandaşımızın en zor zamanında yanında olmak e, en değerli durum ve e, tutum, davranış. Bunu yapan tüm kesimleri tebrik ediyorum. Sivil toplum kuruluşlarından yerel yönetimlere, kamu kurumlarımızdaki çalışanlara varıncaya kadar kim taş üstüne taş koyduysa, kim depremzede vatandaşlarımızın elinden tuttuysa, yardımcı olduysa hepsine şükranlarımızı sunuyoruz.
Hepsinin de bayramını bu vesileyle tekrar tebrik ediyorum. Yıl sonuna kadar biliyorsunuz bir yıl içinde üç yüz binden fazla konutu inşa etme ve e, toplamda da altı yüz elli bin konutu inşa etme hedefimiz var. Bir taraftan da tabii diğer e, yıkılan yapıları da kattığınız zaman sekiz yüz elli bine kadar çıkıyor bu rakam. Çok büyük bir faaliyet ama Allah'ın izniyle daha önceki depremlerde nasıl başardıysak, nasıl yaraları sardıysak bu depremin de yaralarını saracağız. Tabii ki belli bir zamana ihtiyaç var. Tabii ki bir süreç, belli bir süreç ama bu sürecin sonunda bu illerimiz bir taraftan depremin yaralarını sarmış olacaklar. Diğer taraftan gelecekte yaşanabilecek depremlere karşı da, afetlere karşı da çok daha sağlam bir bünyeye kavuşmuş olacaklar. Gerek e, yüzyıllardır olmamış bir depremin yaşanması ve enerjinin boşalması, gerekse bu deprem vesilesiyle neredeyse yapı stoğunun tamamına yakınının sağlıklı hale getirilmesi bu bölgelerimizi Türkiye'nin en güvenli bölgeleri arasına dahil edecek ve inşallah gerek sosyal hayat gerek ekonomik hayat bu sağlam zemin üzerinde gelişmeye devam edecek. Bundan benim en küçük bir kuşkum, endişem yok. Şükranlarımızı sunuyoruz. Hepsinin de bayramını bu vesileyle tekrar tebrik ediyorum. Ee, Sayın bizzat gelerek, çalışmaları yerinde koordine ederek ve her türlü e, siyasi iradeyi ortaya koyarak kadar biliyorsunuz bir yıl içinde üç yüz binden fazla konutu inşa etme ve e, toplamda da altı yüz elli bin konutu inşa etme hedefimiz var.